T P D Garaj ailesinden herkese hayırlı pazarlar dileriz.
Hafta sonunun vermiş olduğu mutlulukta yine karşınızdayız. Hayırlı pazarlar diliyoruz. Bu videomuzda daha önce neler yaptığımızı şöyle bir hatırlatma olarak haftalık rapor yirmi yedi ile karşınızdayız. Bu hafta T P D Garaj'da yine detayların, emeğin ve dönüşümün konuştuğu projeleri gerçekleştirdik. Her araç ustalığın, disiplinin birleşmesiyle yeni bir görünüme kavuştu. Haftanın başlangıç projesi pazartesi gününden gelen Peugeot dört yüz sekiz. Bu araba gerçekten çok konuşuldu. Harika bir kıyaslama yapıldı. Lamborghini Urus'la aracımız kıyaslandı. Aracımıza neler yaptık? Aracımızı neon yeşil renge komple kapladık. Mat olan Peugeot aracımızın detayları piyano bilek siyah boyanarak güçlü bir görünüm elde edildi. Aracımızın üzerinde kullanılan folyomuz Oracal dokuz yüz yetmiş serisi. Boya kalitesinde ve birebir görünülen özel malzememizle aracımız kaplandı. Devam etmekte olan projemiz Audi A dört aracımız. İç mekanı tamamen tava rengi dönüştürüldü. Tavan alkantara siyah ile kaplandı. R S direksiyon montajı yapıldı. Hayalet ekran sağ tarafa orta ekran uygulaması gerçekleştirildi. Aracımızın derisi orijinal hakiki deri modeli ile komple kaplanıp işlemleri bitirildi. Dış yüzeyine Oracal dokuz yüz yetmiş Nardo Gri ile aracımızın rengine, asaletine asalet katmış olduk. Hemen akabinde devam etmekte olan projemiz Mini Cooper Countryman. Aracımıza X-Tech Mat P P F uyguladık. Ayrıca buz lazer reklamasyon işlemini aracımızın üzerine gerçekleştirdik. Buradan Şahin Bey'e de tekrar sevgilerimizi, saygılarımızı sunuyoruz. Çok güzel bir proje oldu. Aracını da tekrar güzel günlerde kullanmasını diliyoruz. Hemen akabinde yine aynı projelerimizin devamı sıfır kilometre olan araçlarımız B M W i yedi ve Mercedes E Q S serileri komple kaplandı. Her iki aracımızda da X-Tech yüz doksan mikron P P F ile koruma etkisi altına alındı. X-Tech P P F yüzeyi çizilmelere ve kimyasal etkilere ve güneşin zararlı ışınlarına karşı koruyarak çok katmanlı T P U bir folyodur. Malzememizin içeriği T P U, yani bunu ne demek istiyoruz? İçerinde kullandığımız malzemenin yapışkanına kadar siz bizde malzemeyi uyguladıktan sonra size verdiğimiz lisanslarla sizlerin cebine, telefonuna, kartına bu uygulamaları indirip içerisindeki ham maddesine kadar görebiliyorsunuz. Bu da üretim bandımızın şeffaflığını gösteren özel bir uygulamadır. yüz doksan mikron kalınlığı ve kendine oranan yapısıyla aracımızın boyasını uzun yıllar boyunca ilk günkü görünümünde tutar ve en önemlisi aracı sökmek istediğiniz zaman aracımızın boyası hiçbir şekilde garantili şekilde sökülüp zarar görmez. Kameraman Fatih Bey'in aracı. Tabii ki kendisine buradan selamlarımızı, saygılarımızı tekrar sunuyoruz. Kamera arkasında yeterince emek veriyor. Bera olsun, Fatih olsun. Aynı performansı bizler de onlar için göstereceğiz tabii ki. yüz doksan mikron X-Tech marka mat P P F'ini araçlara uyguladık. Mat karakteri sportif çizgilerle birleşti. Aynı zamanda bu görünüm aracımıza mat koruma kalkanı olarak da etkisini almış oldu. Kendine yakışacak şekilde güzel bir araba oldu. Daha güzel arabalarını binmesi dileğiyle. Yükledi değil mi malını? Benim malım da yüklendi şu anda. Passat'ı var Bera'nın da. Onun malzemesini de yükledik. Ona da bir güzellik yapıyoruz. Onun videosunu da çekeceğiz. Hemen devam eden haftamızın projesi Maserati Gran Turismo aracımızı üzerinde daha önce yapılmış olan folyo uygulaması söküldü. Kaportadaki hasarlar komple giderildikten sonra pasta cila işlemi uygulandı. Bu uygulamamızın sonrasında Oracal dokuz yüz yetmiş serisi inci beyazı dediğimiz folyo ile kaplanarak zarif bir görünüme kavuştu. Tabii ki bu aracın sahibi de İdris Bey. İdris Bey de sıkı takipçilerimizden. Biz de onu sıkı takip ediyoruz.
Hızına yetişemiyoruz. Şube üstüne şube asıyor. Tekrar buradan bir gönderme yapalım kendisine. Devam etmekte olan B M W beş serisi G otuz aracımız Sakarya'dan geldi. Haftanın son aracı olarak G otuz aracımızı M dönüşümü tamamlandı. Ön arka tampon, farlar, stoplar değiştirildi. Aracımızın boya kodu önceden alınarak tüm parçalar boyandı, hazırlandı. Aracımız sabah geldi, akşam teslim edildi. Güzel bir proje aracı oldu. Sakarya'da buradan aynı şekilde de önceki müşterilerimize selamlarımızı sunuyoruz. Araçlarımızı bu şekilde sizler de boya kodlarını bize bildirip parçaları önceden hazırlattığınız takdirde sabah başlanıp akşam teslim edecek oryantasyonu sağlayabilecek güçteyiz. Sizleri de bu şekilde hizmetlerimize davet ediyoruz. T P D Garaj bünyesinde faaliyet gösteren T P D Garaj Galeri seçkin araçların alım satımıyla kaliteyi ve güveni ön planda tutuyor. Her araç geçmişimiz bilinen titizlikle hazırlanmış ve detaylı bakımları geçmiş şekilde teslim ediyoruz. Kaliteye önem veren alıcılar için T P D Garaj Galeri sadece bir satış noktası değil, T P D Garaj güvencesidir. Sizler de araçlarınızı bu şekilde aynı hizmetten yararlanıp hem alımında hem satımında bu garantiden yararlanabilirsiniz. Bu haftayı aynı özen, aynı tutku ve aynı disiplinle tamamladık. Her projede hedefimiz değişmiyor. En iyi sonucu, en yüksek kaliteyi sunmak. Yine haftada yeni yeni projeler, yeni yeni dönüşümler ve yeni araçlarla sizleri bekliyor oluyor. Bu haftanın da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Haftalık rapor projemizi sağlayıp sizlere, sevdiklerinize mutlu bir hafta sonu diliyoruz. Kalın sağlıcakla diliyoruz. Hayırlı haftalar diliyoruz.